Merhaba arkadaşlar, Şahangiller kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, Şahangiller kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Daha öncesinde makarnadan cips yapmıştık arkadaşlar ve en çok izlenen videolarımızdan bir tanesi olmuştu. Biz de dedik ki sadece makarnadan değil, farklı farklı şeylerle de makarna gibi cips yapalım dedik.
Evet. Cips yapalım.
Bakalım aklımıza ne geldi? Tabii ki siz
Ama böylesini eminim ki hiç tahmin bile etmiyorsunuz. Bırakın görmeyi, tahmin etmiyorsunuz.
bence ama zaten şu anda başlıkta gördüler aşkım, onlar biliyorlar.
Tamam yani tahmin etmiyorsunuz.
Bak biliyorlar ama.
Lahana tamam ama tahmin
<laughs> Lahana olduğunu biliyorlar. Yani onu ben baştan söyleyeyim sana da lahana olduğunu biliyorlar.
Yeter.
Evet arkadaşlar, lahanadan yapacağız ama biz de merak ediyoruz. Çünkü bize bir tane takipçimiz dedi ki bu videoyu çekin abi, gerçekten çok merak ediyorum dedi. Ama video Almancaydı. Biz de anlamıyorduk. Sağ olsun Derya
Derya bizim her şeyimize koşuyor zaten. Mua.
bize tercüme etti Almanya'dan, işte gönderdi. Biz de oradaki bütün malzemeleri aldık. Gerçi fazla malzeme yok. Malzemelerimizi sayar mısınız Gönül Hanım?
Beyaz lahanamız var arkadaşlar. Ballı hardal var. Bir de acı hardal var. Acı mıydı?
Orta acı.
Orta acı hardalımız var. Deniz tuzumuz var arkadaşlar. Zeytinyağımız var.
Evet.
Bir de lorololoso kıvırcığımız var arkadaşlar. <laughs> Onu deneyeceğiz. Bakın o bizim şeyde yoktu.
O yok. O bizde yok ya.
Normalde o yoktu. İlker dedi ki abla ben bunu da merak ediyorum. Bunu da yapın dedi. Tamam hadi yapalım dedi. Vallahi bence hiç güzel bir şey olmayacak.
O zaman 1 2 3 deyince malzemelerin hepsi burada olsun mu? 1 2.
Dur sen bak, sen şak yapınca bir malzeme gelsin. Şak yapınca bir malzeme gelsin, tamam mı?
Tamam. 1 2 3 2 3 4
4.
5. <laughs> Evet arkadaşlar, küçük çaplı size şey yaptık.
TikTok.
TikTok yaptık.
Ha.
Evet, bakalım şimdi bunları nasıl yapacağız? İlk önce ellerimizi güzelce bir yıkayalım.
Benim ellerim tertemiz.
Ben bir güzelce bir yıkayayım. Ben de içme suyuyla tertemiz.
Çamaşır suyundan yeni çıktı. Aşkım.
Efendim.
Bebeğim o kadar iri cüsselisin ki şu anda hiç görünmüyorum. Beni tamamen kapatıyorsun.
Evet.
Bak şimdi gel kameraya. Beni görüyor musunuz?
Konuş. Karnımdan konuşuyorum arkadaşlar.
Beni görüyor musunuz?
Evet. Şuradan bir ilk önce bir normal hardal.
Sen yap, tamam mı? Bunu sen yap.
Tamam.
Hadi bakalım.
Bak şuradan. Tamam, bu kadar hardal.
Bu neydi? Ballı hardal.
Yok, bu normal hardal.
Normal hardal. Dal salkar, hardal kalkar, hardal kalkar, dal salkar.
Bu hardal, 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 har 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 har.
Bak bu da tekerleme olmuş ha. Hardal kalkar, dal salkar, dal salkar, hardal kalkar.
Bu da ballı hardal. Ballı hardalı ben hiç yemedim hayatımda. Acaba nasıl bir tadı var? Biraz bakmak ister misin tadına?
Hayır, ben hardal sevmiyorum. Cezalar da hep bana çıkıyor.
Ama bu ballı hardal. Evet. Şimdi buraya biraz deniz tuzu. Deniz tuzu benim ellerim ıslak. Sen döker misin aşkım? Ve gerçek zeytinyağı lazım bize.
Şu poşetleri hiç sevmiyorum. Bunlar hiç açılmıyorlar. Heh, al bakalım. Zeytinyağı getiriyorum.
Oo, inşallah fazla gitmemiştir.
Al sana en hakikisinden zeytinyağı.
Şu kadar döktüm ama. Fazla gitmemiştir değil mi ya?
Yeah.
Şuradan da hakiki. Bunu biraz fazla koyalım şöyle. Tamam.
Şimdi bu malzemeler mi onu çıtır çıtır yapacak yani?
Evet. Bunu şöyle iyice karıştıralım.
Emin misin?
Şimdi bunları
Senin ballı hardal koymana gerek yoktu ki.
niye?
Parmakların zaten bal gibi.
Bal gibi yar bal. Bunları karıştırmamın sebebi de şu. Tuzu iyice içinde böyle şey yapayım. Yedireyim.
Ha, peki ben o sırada şey keseyim mi?
Tabii sen orada damarlı yerlerini iptal edip içlerinden taze taze şeylerini yap.
Ya ne güzel bir sebze ya Rabbim ya. Baksana nasıl büyük bir şeyle, intizamla böyle sarılıyorlar birbirlerine. Ne kadar güzel bir şey ya.
Zeytinyağı biraz daha koyacağım ben bunu.
Doğadaki her şeye hayranım biliyor musunuz? Çok severim beyaz lahana. Ama yıkamam lazım bunları.
Ben de sana hayranım.
Aa, ballı parmaklı dedim ya. Şimdi.
İşte böyle arkadaşlar, karşılıklı birbirinizi mutlu etmelisiniz.
Evet.
O bana bal parmak dedi, ben de ona tatlı dedim yani.
Evet, eğer laf soksaydım, çirkinlik yapsaydım o da bana muhtemelen laf sokacaktı.
Hayır, ben bana taş atsan da ben sana gül atarım. Şaka şaka.
Vay. <laughs>
<laughs> Tuz erimiyor ya.
Çünkü o bir deniz tuzu. Sofra tuzu değil.
Bu erimeyecek mi şimdi?
Ben ne bileyim bebeğim. Erir mi erimez mi? Allah bilir. <laughs> Ben nereden bileyim? Allah bilir.
Yalnız şöyle hepsini bundan geçireceğiz arkadaşlar. Bütün yaprakları. Yavaş yavaş erimeye başladı ha. Yapa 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 yapa. Deniz tuzu yavaş yavaş erimeye başladı. Ama bayağı zor eriyor ya.
Şunu kaldıralım artık. Bununla işimiz yok.
Evet, onları kaldır. Hatta çok bile yapmışsın aşkım.
Şunları da kaldıralım.
İki yaprak yapsaydın yeterdi.
Çok mu yaptım? Yani su kalmaması lazım diye düşünüyorum. He? Çıtır çıtır olması için, harcı tam alabilmesi için bunları bir kurutalım önce. En azından risk almayalım ya.
Of, kolum koptu ya. Hala tuzdan ince ince daha erimeyenler var.
Düşünsene, bu çok güzel cips oluyormuş. Çocuklarınız asla lahana yemiyorsa bunlardan verirsiniz. Ne güzel bir şey ya.
Evet.
Bu sayede lahana yemiş olurlar. Ay aklıma ne geldi, lahana sarması.
Annem çok güzel yapar.
Aynen şimdi onu diyecektim valla. Nefis yapar.
Nero sarmaları giderken sağda, dönerken solda. Nero sarmaları.
Zeytinyağlı harika. Bildiğin çanak gibi lan. Şimdi köklerini alalım. Hemen bir kesme tahtası alıyorum. Erittin mi sen tuzu şimdi?
Bayağı eridi.
Bravo. Şimdi şunun bakalım. Damar. Bunun damarı yok zaten. Şöyle bakıyoruz. Şöyle kesiyoruz arkadaşlar bunları. Şurası damarlı mesela. Kalın yerini bir alalım. Şöyle, şöyle, şöyle. Bunları kestik. Tamam mı? Bakın buradan bayağı bir damarı var.
Yumuşak yerleri kaldı. Kimin aklına gelmiş acaba ya? Lahanadan cips yapmak. Neden? Neden lahana ve neden cips? Acaba bunu deneyene kadar başka şeyleri de denemiş de olmamış da sonra bunu mu denemiş de olmuşmuşmuş? Gerçekten merak ediyorum yani. Mesela bir havuçtan cips yapmış mıdır? Olmamış olduğu için hiç duyulmamış mıdır? Nedir yani? Benim hayatta aklıma gelmez lahanadan cips yapmak. Hoş makarnadan da gelmezdi ama çok güzeldi. Arkadaşlar gerçekten eğer izlemeyeniniz varsa makarnadan cips videomuzu kesinlikle izleyin. İzlemekle de kalmayın. Kesinlikle yapın. Hem de o kadar uzun zaman gitti ki o. Çıtırlığı kıtırlığı asla gitmedi biliyor musunuz? Çok uzun süre.
He, çıkarıp çıkarıp yedik ya.
Aynen.
Ama bunlar hep damarlı.
Bebeğim bu zaten şey damar, şu bak şunları çıkardı.
Ha, onlar mı çıkıyor sadece?
Evet. Tabii ki. Anladın mı? Heh.
Bu çok bile. Şimdi bir tane...
Ay lahana da çok lezzetliymiş.
I do the dash, all the way to the bag, boy, you know I push the gas.
200 derecelik fırına gönderiyoruz arkadaşlar. Artık kızardığı zaman alacağız. Bakalım kaç dakikada, dur bakayım. 6'ya çeyrek var. Bakalım kaç dakikada pişecekmiş. Bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, üzücü bir haberle karşınızdayız. Bugün İstanbul'da tamı tamına bir lahana ölü olarak ele geçirildi. <laughs> Ama bence onu bir yiyelim.
Yanık.
Ye bakayım. Güzel. Cips gibi. Yanık değil bence bu.
Bu lorololosolardı zaten.
Ha.
Şunlar var ya şunlar. Bunlar o şeyler. Marul gibi olanlar var ya arkadaşlar. Kıvırcık gibi olan sebze. Onun ismini hep unutuyorum. O. Şimdi diyeceksiniz ki niye yaktınız? Çünkü bu beyaz lahanaların pişmesini bekledik. Bakın pişmedi bile. Bakın bakın. Yani bunlar hiç cips olacağı da benzemiyor ki. Bak yumuşak yumuşak. Cips olsun diye beklerken de yandılar.
Ama izlediğimiz videoda oluyordu ya. Biz bir şey eksik mi yaptık diyeceğim de yo, neyse birebir. Bence o zaman Derya'nın suçu. Derya yanlış tercüme etti bize.
Kız Almanca biliyor. Niye şey yapsın? Videoyu anlamayacak da biz mi anlayacağız?
Derya. Derya.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Olsaymış güzel olmuş. Ben hardalı sevmememe rağmen gerçekten güzel oldu biliyor musun?
Biz bir şey eksik yaptık ama. Neyi eksik yaptığımızı düşünenler varsa yoruma bir yazabilir mi arkadaşlar ya?
Bak. Gerçekten bak. Lezzetli.
Bırak.
Sen lahanayı sevmiyorsun. Bu lahanayı hiç sevmiyor. Sen ne anlarsın? Bakın şöyle küçük kenarından bir kabarmış. <laughs> Cips gibi olmadı ya.
Ama bir şey diyeyim mi? Tek güzeli ne biliyor musun? Tek güzel şey deniz tuzu gerçekten lezzetli.
Evet.
Deniz tuzu ağızda çok güzel bir tat bırakıyor. Başka hiçbir şey kalmıyor.
<laughs> O zaman ne diyoruz arkadaşlar biliyor musunuz? Ne gerek var?
Ne gerek var?
Ne gerek var?
Ne gerek var? Ne gerek var?
Ya da biz beceremedik ya. Ama
Bunu yapabilen var mı? Bunun şeyine, açıklamasına şeyi koyalım mı? Bu kadının Almanca linkini koyalım mı?
koyalım ya.
Anlamak isteyen varsa Almanca orada.
Aynen arkadaşlar, siz bizim yaptığımızı yapmayın da kadının yaptığını bir yapmaya çalışın bakalım.
Hem de yapan kadın Alman kanalında hiç takipçisi yok.
Eğer oluyorsa.
1000 takipçisi falan var.
Öyle mi?
Belki en azından bir hayrımız dokunur. Gerçi Alman'a ne hayrımız dokunacak?
Belki de.
Orada euro ile kazanıyorlar. <laughs>
Orada euro ile kazanıyorlar da bak onlar da yurt dışından izlenmiş olacaklar bizim açımızdan. O yüzden onlar da Türk lirası mı?
Türkiye'den <laughs> Evet arkadaşlar, neyse ama en azından emeğe saygı olsun.
Aa.
Sonuçta biz onun videosunu izleyip bunu yapmaya karar vermiştik. Alta açıklamaya onun linkini koyuyoruz. İzleyip izlememek size kalmış. Ben kendi adıma sizin için çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Her zamanki gibi son söz yine Gönül Hanım'a.
Hüsranla bitti bu video arkadaşlar. Dediğimiz gibi o videoyu izleyip yaparsanız eğer lütfen aşağıda bize sonucu söyleyin, paylaşın. Hatta eğer gerçekten yapabilenleriniz varsa nasıl yapıldığınızı da anlatın.
Neyi eksik yaptığımızı söylesin.
Tek Siri susar mısın? Bizle paylaşın ki biz sonra tekrardan deneyebiliriz, tamam mı? Öpüyorum sizi. İyi ki izlediniz bizi. Hoşçakalın. Yorum yapmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olun. Bay bay.